Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben sizlerle çok çok iyiyim. Sizler de iyisinizdir inşallah. Sizleri çok seviyorum. İyi ki benimle ve benim kanalımdasınız. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bugün soğan çorbası yapacağız. Güzel, sevilen çorbalardan, sevdiğimiz çorbalardan bir tanesi. Çok kolay, pratik. Biraz tabii ki vakit alıyor. Burada 3 tane büyük soğan kıydım. Böyle bu şekil kıydım. 3 tane soğanı. Yarım kilo kadar soğan var burada arkadaşlar. Bu özellikle iyice soğanın lezzetli ve güzel olması için soğan çorbasında iyice karamelize olması gerekiyor. Tuz koyuyoruz. Biraz şeker koyuyoruz. Yarım kilo kadar var burada. Bunu azaltıp çoğaltarak yapabilirsiniz arkadaşlar miktarını. Ben ortalama bir miktar yapıyorum. Siz ne kadar isterseniz ona göre ayarlarsınız. Biraz böyle kavrulsun, sote olsun. Ondan sonra altını kısacağım. Arada bir bakarak karıştıracağım. İyice azalacak, küçülecek, karamelize olmuş olacak. Ondan sonra soğan çorbamızın gerisini yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi tuzunu koyacağız. Arkadaşlar tuz koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar şeker de koyuyorum. Biraz karabiber koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tuz koydum. Bir çay kaşığından az şeker koydum. Bir çay kaşığı kadar da karabiber koydum arkadaşlar. Burada yarım çay bardağı kadar ayçiçek ve zeytinyağı karışık koydum. Şimdi böyle birazcık kavrulsun. Kapağını kapatacağım. Ateş de böyle orta ateşte olacak şekilde kapağını da kapatıyorum. Arada bir karıştıracağım. Karamelize olduktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar güzelce karamelize oldu soğanımız. Şimdi un katacağım. Onu da bir güzel kavuracağım.
Unla da kavuracağım. Evet arkadaşlar, burada 3 kepçe un var. 3 kepçe kadar un koydum. Kavuracağım biraz. Arkadaşlar ununu biraz kavuracağız. Böyle un da biraz kavrulmuş kokusu oluyor. İyice kavruluyor ya, lezzetleniyor. O şekilde biraz kavuracağız unumuzu da. Ondan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar bayağı bir kavruldu. Şimdi suyunu koyuyorum. Özleştireceğim. Arkadaşlar koyuyorum biraz daha. Tuzunu koymuştuk. Biraz daha tuz ilave gerekirse ederiz bir tadına bakınca. Buna biraz da süt ilave edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir bardak kadar da süt koyuyorum. Birazcık daha su koyacağım. Arkadaşlar bunun içine et suyu veya tavuk suyu koyabilirsiniz varsa. Yoksa da severseniz, dilerseniz bulyon da koyabilirsiniz isterseniz. Tabii tavuk ve et suyu koysanız daha iyi olur. Koyuluğuna göre ben su koymam gerekirse biraz daha ilave edeceğim arkadaşlar. Kaynasın bir çorbamız. Arkadaşlar videolarımı sonuna kadar izlerseniz o güzel kalplerinize ve inisiyatiflerinize sığınarak söylüyorum. Daha öne çıkmış oluruz. Sizlerin sayesinde daha büyüyeceğiz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İyi ki benim kanalımda ve benimlesiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olalım, beğenelim, bildirim zilini açalım. O güzel yorumlarınız ve beğenileriniz çok çok önemli. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Çevrenize, etrafınıza da önerirseniz çok çok memnun olurum. Çorbamız kaynasın. Kaynadıktan sonra görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tatlı kaşığı, çay kaşığı da karışık baharat koyuyorum. Hepsi var içinde. İçine var, yani olabilen varsa eğer arkadaşlar parmesan koyulsa iyi olur. Yoksa da koymak, illa koyacağız diye bir şey yok. Koysak iyi olur. Ben şimdi eski kaşar vardı, biraz ondan koyacağım. Arkadaşlar piştikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar çorbamız oldu. Çok güzel oldu. Şimdiden ellerinize sağlık arkadaşlar. Ben eski kaşar koyuyorum. İlla koymak zorunda değilsiniz. Koysanız tabii ki daha iyi olur. Kanalıma abone olalım, beğenelim, bildirim zilini açalım. O like'larınız, o güzel yorumlarınız çok çok önemli. Yapacağımız daha çok şeyler var. Çok yapacağımız şeyler var arkadaşlar sizlerle. Abone olalım, beğenelim, bildirim zilini açalım. O güzel like'larınız ve o güzel yorumlarınız çok çok önemli arkadaşlar. Videolarımı da sonuna kadar izlerseniz daha iyi olur ve öne çıkar. Sizlerin sayesinde daha da büyük bir aile olarak çoğalıp büyüyüp ve ölene kadar da devam edeceğiz arkadaşlar beraber inşallah. Diğer videolarda kanalımda görüşürüz. Bay bay.